Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir arabayla bir arabayı yarıştıracağız. Şimdi sence bir Mercedes mi yener? Eski model yoksa yeni model bir tane Ford Mustang mi yener? Hızla bu oyunda. Bakacağız abi. Bir içeriden sürelim ilk. Hızda sadece. Hıza bakacağız. İyi hızlanıyor. Yavaş da değil aslında ama Mustang daha çok hızlanacak. Yani şöyle alabiliriz artık dışarı. Dışarıdaki gösterge daha iyi çünkü içerideki bulanık gösteriyor biraz. Hayır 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 hayır, hayır. Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Bu kaza... Oo, iyi döndü lan. Bu arada bu kazalara aldırış etmeyin. Şu an sadece hız deniyoruz. O yüzden böyle şeyler olabilir. Böyle şeyler olabilir. Çünkü bu çift yön değil, tek yön. Böyle gelişti gidişli. Yani ileriden araçlar gelebiliyor. Bakalım o kaç gidecek. Ne oldu? Bir dakika, drone'a bastım yanlışlıkla. Devam edelim. Saçmalık oldu ama. Kaç gidiyor? Hızını biliyorum ama söylemeyeceğim. Görün. Şu an yokuş yukarı çıktığımız için daha yavaş gidiyor. Bakın. Düz yol. 190, 185, 185, 190 gibi gidiyor işte. Çarparsam çarptım, şöyle hesaplı bakalım. Yokuşa çıktık, 180'e düştü. Arkadaşlar sorun yok. Birazdan annem gelecek, mikrofonu kapatıyorum. Diğer arabamıza geçelim.
Evet arkadaşlar, arabamız bu. Wow, göstergede 200 yazıyor oğlum, bu direkt yanar. Böyle önümü pek göremiyorum. Biraz sürelim. What? Ne oldu lan? Arkadaşlar, Mustang sonuna kadar dayanıyor. Ondan sonra hiç kayma göstermiyor. O zaman o hız geçtiği zaman mesela 140 kadar hiç kayma yok. 160'a geçti. Araba tıkandı fış diye hemen kayıyor hemen. Ben kayıyorum demiyor. Hemen yapmıyor. Direkt diye kayıyor bir anda. Şöyle ben görüyorum bu arada da 200 gitti. Önünden bu arada ara sıra kapatmak zorunda kalıyorum, annemler geliyor. Bakın 200 gidiyor. Abi bir anda kayma işte ya. Bir anda kayıyorsun. Sonuna kadar dayanma. Böyle ufaktan kaymaya başla, ondan sonra biraz biraz kay. Gidiyor bir anda fış diye kayıyor araba ya. Odaya yerine babam gelmişti, o yüzden kapattım. Şöyle artık bir hızını görek ya. Gördüğünüz gibi 180 çok hızlı bir şekilde geçiyor. Ama nedense bu NPC'ler bir anda çok fazla olmaya başladı. Yeter artık abi ya, şöyle bir hız testi yapacağız.
Bak ona bile izin vermiyorlar ya. Sinekler, sinekler. Şimdi şöyle. Sinek de izin vermiyor şu an. Kafamda sinek var. Sineklerle boğuşuyorum. Bu nasıl video ya? Neyse güzel olmadı ama olsun. Bir hızına görelim artık. Görelim artık. O açı ne ya? Şu açıya gelmek istiyorum ben 2 saattir. Oo, tünele geldik. Bu hızını göreceğim ama bak kaldırıma çıktıysam çıktım. Hadi. Bunun hızı 200 değil. Bu daha fazla gidiyor. Diyebiliyorum. Bak 200 değil abi, bu daha fazla gidiyor. Tamam artık işi bırakalım. Frene basmamışım ki ya. Neyse. Şöyle kenara çekelim. Bu arabamızın da hızı 200'müş. Video bu kadarlık olsun. Valla sinekler rahat bırakmadı yapacağım. Bu kadar. Bu 200, diğeri 185 ya da 190. Bu da hızlı ama onun eski olmasına rağmen çok hızlı. Hadi bay bay, görüşürüz.